Şimdi eğitim alanına gidiyoruz. Herkes tırmanmaya başladı.
Braves, ready yourselves!
Kendinizi hazırlayın.
What will it take to get you out of here?
Sen burada durun. Durma lan.
Looks like a grazer.
Aha. Puan ver. Allah belanı versin. Loot yapalım dedik, yaptırmadınız ha.
Lost it.
Aha aldık. Lan. Lan. Niye vurdun lan?
Your trophy is shattered, outcast. Looks like you'll need another.
Aha. Seni gidi dışlanmış diyor. Şimdi yenilerini beklemek zorundasın diyor.
Oh, good. And again. There. Faster, come on.
Hemen buradan alabiliyor muyuz? Aldık. Devam. Aha.
I've got to catch up.
Koş lan. Ulan farkı yedik ya. Hile yaptılar ya.
I've got to catch up.
Sarı piç. Daha yetiştim lan.
Slow and steady now. All you need is to finish.
Tırman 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 tırman.
That makes all but one. Is the outcast coming?
She was behind me.
Tam arkamda diyor.
Strong, I thought.
Aynen tam arkandayım. Hı hı.
Ulan çok geç kaldık ya. Aha.
Dead last, girl. Might as well walk from here.
Ölü son kez.
Bast will win or Vala, but you'll be made a brave so long as you finish.
Bast ya da Vala kazanacak. Yani yolun bitişe çok uzun. Gidemezsin diyor.
<laughs> Oh, now, that's an old trail. Two died on it last year.
İki kişi öldü diyor geçen yıl.
It's falling apart. Better dead last than dead altogether.
Aha.
Whoa, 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 whoa! By all mother, are you crazy?
Lan deli misin diyor.
You're gonna kill yourself!
Kendini mi öldüreceksin diyor.
It doesn't get any easier. You're insane to go that way.
Sen var ya olağanüstüsün ya diyor.
That's it.
No way but forward now.
Just stop right there. Just turn around and climb up.
Who's in the lead?
Hızlı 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 hızlı.
I can't see. Bast, with Vala right behind us.
Yürü lan yürü lan.
Come on now.
Come on now.
Faster. Stop dragging.
Faster aynen. Hızlı hızlı tırman tırman tırman. Şimdi nereye?
Gotta keep going.
Aha tırmanıyoruz hala.
The outcast.
Devam. Ha sağ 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 sağ.
On the old trail? Is she crazy?
Devam devam devam.
Good. I'm gaining.
Ulan yetişeceğim lan size. Bekleyin lan.
The outcast is catching up.
Aynen abi kes gelemiyor.
How'd she get up there?
He, şimdi görürsün. Aa üstümüzde diyor bak akıllı. Aha. Allah. Şimdi nane yemedim mi?
Made it. Come on now, hurry. Keep at it.
Koş aslanım be. Tırman buraya. Koş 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 koş. Aha. Bu yolumuz da var. Tırman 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 tırman.
I've trained my whole life for this. They had a tribe, but I had the wilds.
En iyisini yapacağız. Denemek zorundayız.
Precision, not enough. Must be perfect.
Pes etmek yok. En iyisi olacağım diyor. En iyisini yapacağım diyor şimdiye kadar. Yapacağız lan. Yapacağız lan. Aha kimse yok. Galiba en önde ben varım.
Come on, come on, you can make it. Can't let them beat me now.
Aynen yaparız. Aha. Aha siz oradan atlayın. Kekolar. Koş lan koş. Aha. Vallahi önce biz geldik. Hadi bakayım.
She didn't win!
O kazanamadı.
The outcast cheated!
O hile yaptı diyor.
An outcast?
Çık.
Win the proving?
Kendini kanıtladı diyor.
Never.
Kanıtladı mı? Hiçbir zaman.
For she is a brave now.
O brave now. Brave ne lan?
You did it.
Aha sen yaptık. Başardık.
As are you all. So long as you put your trophy on the altar.
O şu anda cesur. Brave.
But it is Aloy, once outcast and now brave, who is first among you.
O Aloy şimdi cesur. Eskiden diyor outcast'ti. Şimdi cesurlardan. Aha. Oo. Bu eğitim mi ne lan? Lan.
Aloy!
Keep them pinned down till the others arrive.
Allah, niye böyle yapıyorsunuz lan?
We can't stay here. That's the way out.
Buradan ayrılamayız.
But we won't make it under fire.
Ateşli okları var.
They can't shoot if they're dead. Keep them busy. I'll find an angle.
Fast! Fast! Are you with us?
I'm with you!
Bizimle misin diyor. Ben seninleyim ha. Hala bize şey yapıyor.
Let's go. Now!
Yürü şimdi. Şimdi savaş zamanı.
Too many of them!
Çok fazlalar.
We can't win!
Lan niye biz saldırıya uğruyoruz ama ya? Hain var aramızda. Hain. Tamam bitti. <clears throat>
Quick! Run for the slip wire!
Çabuk. Çabuk olun. Hemen şimdi. Haydi. Yine 100 tane daha geliyor.
Kill them all! No witnesses, no survivor!
Kill them all he. Herkesi öldürün diyor. Kimse hayatta kalmasın. Bakalım kim hayatta kalacak, göreceğiz.
For all Mother!
She's coming for us!
Şöyle bir arkaya bir kaçalım.
Oh no! There's more! They keep coming! How many are there?
Hop. Hadi bakayım. Hop. Hadi bakayım. Hepiniz.
Got one.
Lan oğlum geri bas lan.
Coming.
Sana geri bas diyorsam geri bas. Lan.
Too many of them!
Loot var mı? Loot, loot ver. Kaç. Aha. Daha da bitmiyorlar ha. Gelin lan hadi. Hepiniz gelin lan.
Now, descend while we have a chance.
Şimdi tek şansımız var. Ona göre koşun. Üf. Adam 5 lira çekmiş gelmiş ya. Makineli tüfekle de gelmezsin o fight'ına ya. Yapma be bala. Ha. Salak ya. Ölenle ölünür mü ya?
The red hair dies now! Everyone, forward!
He, asıl sen öleceksin lan. Ha, kırmızı saçlıyı öldürün diyor. Bize şey yaptı. Hedef gösterdi. Al sana, sen öl. Kırmızı saçlı.
To me! Let's take all!
Lan ne temizledik be. Hani başka yok mu lan? Şimdi şurada var ya hayvan gibi loot var. Hepsini lootlayacağım, hepsini.
No space.
Alamıyoruz çünkü ok harcadık. Yani ok yaptık harcadık derken. Şimdi bu loot'u bırakamam yani. Kimse kusura bakmasın. 100 tane adam. Hayır ya. Şunu alınca göremedik yeri.
Getting soaked from melted snow.
Hayır. Hala full diyor bize. Bundan bir şey alacağız o zaman. Dur. Şimdi değil. Önce loot.
Can't carry more.
İkisini de alamıyoruz o zaman. Bir tane pot bassak. Heh, canımızı fullleyip şimdi alırız. Aha, kenarda loot varmış lan. Unutuyorduk ha. Oy, loot ver. Aha, çanta da bulduk. Bunları geç. Boş ver madem alamıyoruz dur. Bunu da ver. Aa, burada bir sandık daha. Ha, şu makineli tüfek neredeydi? Onu yanımızda götüremiyoruz mu ya? Aha. Oy.
Gotta switch weapons.
Hemen de bitti ha. Bunu alabilmem lazım. Aha. Bir şey olmadı. Tamam, güzel. Aha, bunda da ondan. Bu şeyde Olin'de gördüğümüzden. Turuncu kenarlı. Bizimki maviydi. Haydi. Yapma be. Ulan o kadar savaştık. Böyle bitmesin ya.
Ulan var ya, bir peder beyin çıkıp şuradan bizi kurtarması yok mu?
Turn your face to the sun, child.
Yolları ayırdıydık gerçi ama. Yüzünü güneşe dön çocuğum diyor. Aa. Sesi. Aa, aha. Vallahi Rost geldi. Helal lan Rost. İndir lan onu. Her zaman yanımızda be. Helal be. Bak. Hadi oğlum. Hop. Helal lan. Vur şimdi mızrağı. Arkasıyla niye gidiyorsun ya? Öldürmeye oyna. O seni öldürmeye oynuyor ya. Hadi lan dost. Böyle bitmesin. Bu burada bitmez. Hadi oğlum. Aa. Hayır. Rost. Peder Bey. Henüz erken.
Burn it all, then to your task.
Yakın hepsini diyor.
As you command.
Hepsini. Ya gitti be. Rost gitti be. Ulan Rost. Kurtarmasaydın ya bizi. Ulan o bomba bize ne yapar? O kadar yakında mı ki?
Aloy.
Aha ölmemiş. Eloy.
Aloy.
Hı. Ne var? Aa ulan patlıyoruz.
Survive.
Hayatta kal. Vallahi attı bizi aşağı. Aa. Lan kendin de atlasaydın ya. Hayır ya. Ya hayır ya.